Size medyada paylaşılanları tekrar tekrar bir daha anlatmayacağım. Hepimizin bildiği konular var. Virüsün kendi kendine gezmediğini hepimiz biliyoruz. Virüs değil, gezenler insanlar. Kuluçka döneminin 14 gün olduğunu da biliyoruz. Belki de bu hastalığı atlattınız ama kendiniz bile farkında değilsiniz. Vücut direnciniz güçlü olduğu için fark etmemiş olabilirsiniz. Bu sizin bir taşıyıcı olmadığınız anlamına gelmez. Peki Türkiye'de şu anda kimlerde var? Bunu anlamak için herkese aynı anda test yapma şansımız var mı? Kimin gerçekten virüsü taşıdığını taşımadığını ayırt etmenin tek yolu test yapmak. Türkiye'ye aynı anda bunu yapma şansımız var mı? Tabii ki yok. Peki test yaptığımız herkesin pozitif çıkacağına dair bir kaide var mı? Hayır, yok. Peki pozitif çıkan herkesin yoğun bakıma yatacağı? Böyle bir şey de yok. Peki yoğun bakıma yatan herkes ölecek mi? Hayır. Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Yani hangi kısımda, hangi kategoride olacağımızı ne ben ne sizler bilmiyorsunuz. Bir bilinmezlikte gidiyoruz. Bildiğimiz tek bir şey var. O da hep birlikte mücadele vermemiz gerektiği. Bütün dünya bunu konuşuyor. İnsanlar birlikte hareket etmeliler. Birbirimiz için bencilce yaklaşmadan fedakarlık yapmamız gereken bir günden bahsediyorum. Ve şimdi asıl gerçekle sizi yüzleştirmek istiyorum. Gerçek olan hangimizin hastalanacağı, hangimizin hastalanamayacağı kısmını konuşmak değil. Gerçek olan şu. Biz sağlık personeli olarak hastane içerisinde virüslü insanlarla birebir muhatap halindeyiz. Bu da aslında risk grubunda en fazla riskte olanların biz olduğumuzu <laughs> gösteriyor. Evet, yaşlılar ve kronik hastalığı olanları risk grubu olarak belirledik. Bunun belirlenmesi, yani bu kişiler hastalığı zor atlatır demek. Bir de taşıyıcı riskini en fazla olduğu kısım düşünülürse taşıyıcı olarak en fazla kısımda bizler varız. Yani bütün sağlık personeli, doktorundan, hemşiresinden, röntgeninden, laborantından, aklınıza gelebilecek bütün sağlık personeli. Hatta hastane içerisinde temizlik yapan arkadaşlarımız, güvenliğimiz, biz bir ekip olarak çalışıyoruz. Ve hepimiz tedirginiz. Tedirgin olmamızın tek bir sebebi var. Hiç kimse şu anda para için, maaş için gelmiyor hastaneye. Buna emin olabilirsiniz. Canımızdan ve sevdiklerimizden daha kıymetli değil. Sizler için mücadele etmek için geliyoruz.
Ve bizlerin birazcık süreye ihtiyacı var. Durumu yönetebilmek için. Bu süreyi de bize sizler vereceksiniz. Bunu sakın unutmayın. Evdeki sevdiklerimizi bırakıp gelmek bize de hiç kolay gelmiyor. Ve buradan eve ne götürdüğümüzü bilmiyoruz. Hasta mı gidip sağlıklı mı gittiğimizden bile haberimiz yok. Biz bu kadar risk alırken sizlerden tek istediğimiz evde kalmanız. Evde kalmanız bu kadar basit. Evet, sıkılıyoruz diyorsunuz, bir şeyler söylüyorsunuz ama bizim yaşadığımız bu sorunlar yanında şu anda sizin yaşadığınız sorunlar birazcık ufak kalıyor. Geçen gün markete gittim. Ben markete koşa koşa alışverişimi yapıp hemen çıkmalıyım. Çünkü taşıyıcı olma ihtimalimden korktuğum için hareket ederken bir baktım ki iki tane çocuğunu almış, böyle ilkokul yaşlarında bir bayan markette geziyor ve çocukların ikisine de maske takmış. Çok şaşırdım. Yani ne almaya geldiler acaba dedim. Baktım ki iki tane çikolata aldılar. Çocukların eline iki çikolata alıp gittiler. Kendime dayanamayıp hanımefendinin yanına gidip dedim ki, hanımefendi ben hastanede çalışıyorum ve sizin şu anda iki çikolata için taktığınız şu maskelere bizim hastanede ne kadar çok ihtiyacımız var biliyor musunuz dedim. Kadın şaşırdı ama çocukları zapt edemedim dedi. Çok basit bir cümle değil mi? Çocukları zapt edemedim. Yani çocukları evde tutamıyorum. Size çok önemli bir cümle söyleyeceğim. Sizin evde tutamadığınız çocuklarınız var. Bizim de hastanede tutamadığımız virüsümüz var. Lütfen evde kal. Süreye ihtiyacımız var. Bize süreyi verecek olan da sizlersiniz. Neden mi süreye ihtiyacımız var? Organize olmamız gerekiyor. Hem ekipman olarak hem ekip olarak, sağlık personeli olarak. Bilmediğimiz bir sürecin içerisinde yol almaya çalışıyoruz. Bakanlık haber verdiğinde özel hastaneler hemen organize olmaya çalıştılar. Ben özel bir hastanede çalışıyorum. Dışarıdan sizin haberlerde seyrettiğiniz kadar her şey çok kolay değil. Kurallar var uygulanılması gereken. Biz bu hastaları karşılamak için hazırlanmamız gerekiyor. Normal şartlarda belki bir ayda yapacağımız hazırlığı biz bugün 2 gün içerisinde toparlamaya çalışıyoruz. O 2 günü bize verecek olan da sizlersiniz. Lütfen duyarlı olun, evinizde kalın ve bize birazcık süre oluşturun. Bu süreyi siz bize kazandıracaksınız. Bunu sakın unutmayın. Unutmamanız gereken bir konu daha var. Sağlık personeli yavaş yavaş fire vermeye başlıyor. Kötü haberleri, üzücü haberleri almaya başladık arkadaşlarımızdan. Bu zaten beklediğimiz bir durumdu.
Bir sağlık personeli karantinaya çekildiğinde ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yani bizler bir bir ortadan çekildiğimizde ne olacak? O zaman da keyfi gezmelerinize gezmek istiyoruz diyebilecek misiniz? Ya da evde çocuklarımızı zapt edemiyoruz ya da evde canımız çok sıkılıyor diyebilecek misiniz? Yani bu bütün sağlık personeli yavaş yavaş ortalıktan çekilmeye başladığında ne yapacaksınız? Bu soruyu kendinize çok net bir şekilde sorun. İşte o gün o çaresizliği yaşadığınızda paranız hiçbir işe yaramayacak. Siyasi görüşünüz, ideolojiniz, fikirleriniz, sülaleniz, memleketiniz hiçbir işe yaramayacak. Çünkü şu anda bizlere ihtiyacınız var. Bizim de sizlere ihtiyacımız var. Evinde kalarak bize süre oluştur. Sağlık personelinin vereceği fireleri biraz daha yavaş versin. Yani biz zaten aramızdan bazı arkadaşlarımızın karantinaya gireceğini kabullenmiş olarak çalışıyoruz. Sen de bunun bilinciyle hareket et ki biraz daha süre kazandır bize. Biz senin için burada kalıyoruz. Sen de bizim için lütfen evinde kal.